Arkadaşım. Boynunu
Bak şimdi ne oluyor? Ananı.
Kardeş.
Hasan. Teyze. Anam, ne oluyor?
Yanayım.
Lan ne oluyor? Bir de ya, bir de ya. Ya bir de.
Vefat eden kardeşimizin
Ya ben araba kullanıyordum birden. Ne oldu bana? Hocam.
Cennet olsun ya.
Ulan anam ne oldu bir de ya? Hasan. Hasan kapıyı bozacak bana bir de ya. Ne oldu oğlum bir de bana ya. Hocam ne oldu? Lan niye ağlıyorsunuz siz?
Ölünün üstüne yatma yavrum. Çarpılırsın.
Ya ne ölüsü ya? Ben buradayım lan. Ben buradayım ben. Hocam beni. Ulan! Bir bana ne oldu ya? Bana ne oldu ya bana? Hasan! Ya bırak buradayım. Ya buradayım ben. Ya ne oluyor lan? Ya buradayım ben, ben buradayım ya. Görmüyor musunuz ben canlıyım ya, bakın ya. Ya. Ya buradayım ben Hasan.
Ölünün üstüne yatma kardeşlerim.
Hasan.
Sen bu şaka yaptığımız kardeşimiz bizi affeylesin ya.
Ne? Ne şakası lan? Ne şakası lan? Lan sen imam değil misin? Sen kimsin lan? Lan ne şakası? Böyle şaka mı olur lan? Lan oğlum ne şakası lan? Lan öyle şaka mı olur?
Şaka yaptık sana, şaka yaptık.
Lan şaka Teyze, böyle şaka mı olur? Kurban Böyle şaka mı olur ya?
Şaka yaptık yavrum, şaka.